Seçim günü sizin de haklarınız var. 31 Mart günü resmi ya da parti görevlisi olmadınız. Sadece oyunuzu kullanmaya gideceksiniz. Oy kullanacağınız okula gittiğinizde karşılaştığınız yasalara uygun olmayan her duruma itiraz edebilirsiniz. Örneğin okulun bahçesinde ya da koridorlarda parti veya aday için propaganda yapılıyorsa, sandık kurulu kimlik kontrolü yapmadan oy kullandırıyorsa ya da oy kullanan seçmenlerin imzaları alınmıyorsa, 142 belgesiyle oy kullanan görevlilerden bu belgeler alınmıyorsa, seçmenler oy verme kabini dışında yani açık oy kullanıyorsa, sandık kurulu başkanı ya da üyeleri seçmenlerle birlikte oy verme kabinine giriyorsa, bir seçmen birden fazla kez oy kullanıyorsa ya da başkası yerine oy kullanmasına izin veriliyorsa, seçmene mühürsüz oy pusulaları ve zarf veriliyorsa, okul içinde veya okul çevresinde seçmenlere baskı uygulanıyorsa, bütün bunlara yazılı olarak itiraz etme hakkınız var. Sandık Kurulu Başkanı bu itirazınızı tutanak defterine işlemek zorunda. Yasalar uygulansın, hak eden kazansın.